Evet arkadaşlar, merhabalar. Hepinize selamlar. Şimdi CD30 MP3 teybimiz Astra H'tan çıkma. Bu tip teypler arabalardan sökülmeden önce hırsızlığa karşı çalınma, deaktif edilmeden söküldüğünde display safe, yani ekran tanıtma hatası verir. Çünkü bu teyple bu ekranın üzerindeki hafızalarındaki EPROM'lardaki kodlar farklıdır. Farklı olduğu için bu mesajı alırız. Eğer Astra H'larda teybin kendi EPROM'un üzerinde, EPROM'daki güvenlik kodunu biliyorsak araba üzerinde cihazda boşandırma yapılabiliyor. Ondan sonra ekranla eşleştirme, tanıtma işlemi yapılabiliyor. Ama Corsa'larda maalesef araba üstünde bu kodu farklıysa ekran BCM ve bilgi ekran ya teybin kodları farklıysa üçünün maalesef bu işlemi yapamıyoruz. Ne yapıyoruz? Masada EPROM'unu boşandırıp unregister hale, yani ekran kaydetme, Radio Safe veyahut da ekran kaydet yazısı gelecek şekilde programlama yapıyoruz. Şimdi bu teybimiz Delphi 2012 üretim. Bunlarda kod çıkaramıyoruz programla. Onun için ne yapacağız? Buna unregister dosya yükleyeceğiz EPROM'una. Yani EPROM'unu boşandırıp arabaya tanıtılabilecek hale getireceğiz. Bunu tanıtmak için de kendi arabamızın güvenlik kodunu bilmek zorundayız. Şimdi burada işlem yapacağımız entegremiz bu, EPROM entegremiz. İlk başta entegreyi sökmeden bir okumayı deneyeyim. Bu bazen şu penslerde sorun olabiliyor. Yani okuyamayabiliyoruz. Deneyeyim. Eğer okursa üzerinde sökmeden yapmayı deneyeyim. Yoksa entegreyi söküp yapacağız. Çok da önemli bir şey değil. Ha, söküp yapmışız.
Evet, bu teybin EPROM'u galiba bir defa sökülmüş çünkü entegrenin ayaklarında lehim var. Gerekirse biz de sökeriz. Bir şey olmaz. Bir bakayım düzgünce de. Evet. Şimdi böyle bu tip müdahaleler olduktan sonra maalesef bu EPROM okumak için kullanılan penseler tam oraya oturmuyor ayaklar ama bir kere bir deneyelim. İnşallah okursa kısa yoldan uğraşmadan yapabiliriz. Denemekten zarar gelmez. Bir deneyelim. Evet, okumadı. Mecburen sökeceğiz. Entegre rahat söküp lehimlemek için şu fluxlar var. Onlardan birazcık süreceğim. Çok da sürünce iyi olmuyor. Biraz az sürelim. Evet. Cımbızımızı alalım. Bismillah. Ufak bir aksilik oldu.
Evet arkadaşlar, entegrenin ayaklarında lehimler var. Normalde buna şık diye oturması lazım. Oturmuyor. Bir de şuradan deneyeyim. Evet. Entegrenin ayağındaki lehimleri bir temizleyeceğiz, alacağız. Ondan sonra deneyeceğiz. Video çok uzun olmasın, bir ara vereyim. Evet arkadaşlar, biraz zor oldu ama yani entegrenin ayaklarını temizlemem gerekti. Şimdi programımıza bağladık. Şimdi EZP 2019 programımızı açalım. Şimdi burada zaten EPROM bilgilerimiz seçili. Eğer şeyse değilse işte entegremizi çekiyor, şey yapıyoruz. Ayarlarını yapıyoruz. 24 EPROM okuyacağız. 24 serisi, Atmel serisi, AT24C32. Bunları seçiyoruz. 4 KB'lık bir dosya. Buradan read diyoruz. Read dediğimizde EPROM'umuzun içindeki bilgileri çekiyor. Bunu hemen bir yedekliyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Masa üstüne Astra 2012 Delphi olarak yazdım. Bunu kaydediyorum. Buradaki amaç ola ki yanlış bir işlemde geri dönüşümüz olsun. Yedeğimizi aldık şeyimizi. Şimdi EPROM'umuzu silelim. Entegremizi sildik. Bakın aşağıda silme başarılı dedi. Hemen buradan uygun dosyalarımızı çağırıyoruz. <clears throat> Evet. Şu anda dosyamızı çağırdık. Write dediğimizde yazdık. Evet. Doğruluğunu kontrol ettik. Şu anda entegremizi geri takalım.
Şimdi arkadaşlar dalmışım. Bluetooth modül falan takıyordum. Entegreyi de lehimledim. Son bir iş kaldı. Bir ısıtmam lazım. Oradan da size göstermiş olayım. Entegremizi yazmıştık. Unregister dosyamızla uygun dosyayla yazdık. Şu anda entegremin artık son lehim kısmını hallettim. Bir modül işimiz de vardı. Bluetooth modül. Onu da yaparken dalmışım. Entegreyi tam lehimlerken aklıma geldi. Şimdi hazır. Şimdi Radio Safe yazması gerekiyor ekranda. Radio Safe yazıyor. Şu anda boşandırdık. Teybin boşandırma işlemi tamam yani. Bluetooth modülün teyp kapandığı zaman enerjisi kesiliyor. Enerji de kalmıyor. Belli bir süre sonra tamamen enerjisi gidecek. Yani standart bir enerji de kalmıyor. Açık kalmayacak yani teyp, örnek veriyorum, bir dakika sonra tamamen enerji kesilmiş olacak orada.